Çağatay Bey, iyi akşamlar.
Ne haber?
Merhabalar abi, nasılsın, iyi misin?
Kardeşim ne haber?
Abi öncelikle şunu bir sorayım abi sana ya.
İyidir, teşekkür ederiz.
Yaptığınız o Gaddar filmdeki saç modeli, herkes bunu konuşuyor ve herkes sizin saç modelinizi yapıyor artık. Bu konuda bir şey söylemek ister misiniz?
Eyvallah.
Finale de son 2 gün kaldı. Neler söyleyeceksiniz? Çok güzel geçti çekimlerde.
Güzel güzel keyifli sezon geçirdik.
Hı hı.
Dikkat et kardeşim, bak çarpacağım.
Saç modeli için bir şey söyleyecek misiniz abi? Çok moda oldu.
Yani herkes nasıl mutlu oluyorsa öyle devam etsin, ne diyebilirim kardeşim.
Var mı peki yeni projeler, değerlendireceğiniz projeler?
Sağ olsunlar ilgi gösterdikleri için.
Sanırsam dijitale iki tane şeyiniz var, projeniz.
Kübra'nın ikinci sezon geldi. Fragmanı geldi ikinci sezonu.
Çıkacak önümüzdeki hafta, evet çıkacak, sağ ol.
Heyecanlı mısınız?
Baba gelmiş, bir resim çekin, videoyu vermiyorsunuz.
Abi peki şeyi soralım. Devamlı baş...
Vallahi bu ne abi?
Çağatay abi, devamlı birileriyle adınız anılıyor ama hayatınızda kimse var mı?
Eyvallah abi. Kardeşim iyi akşamlar diliyorum sana.
Var mı peki abi hayatınızda kimse?
İyi akşamlar, eyvallah. Yok, hayatımda kimse yok kardeşim.
Dijitale tekrardan bir proje olacağı konuşuluyor. Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Gel baba. Ne yapıyorsun?
Gel bir resim baba gel.
Evet, hepimizin ortak arkadaşının davetine katıldık. Doğal olarak herkes orada. Bak bak. <laughs>
Tutsana Engin. Tut al.
Görüşüyor musunuz peki? Serenay Hanım'la arada biri yoksa?
Yok arkadaşlar, yani denk geldikçe herkesle selamlaşıyoruz.
Diziyle ilgili ne söyleyeceksin?
Arabaya bakıyorum ben.
Kerem Bürsin bayağı bir methetti ama Serenay.
Çok kısa konuşalım Gaddar'la ilgili. Nasıl bir süreçti senin için?
Sağ olsun kendisi, yeni tanıştık, çok sevdim kendisini de, çok düzgün bir insana benziyor. Hep sizi kollamaya çalışıyorum. Ben de gitmem lazım, o yüzden duramıyorum. Durarak röportaj veremiyorum şu anda.
Hemen Kübra'nın ikinci sezonunu konuşalım.
Kübra'nın ikinci sezonu kardeşim 6'sında çıkacak.
Fragman yayınlandı. Evet.
Hı hı.
Keyifli bir işti, değişik deneyimdi benim için.
Arkaya dikkat. Güçlü bir senaryo. Biraz tepki gördü ama neler söyleyeceksiniz tepkiler hakkında?
Ben çalışmaktan çok keyif aldım. Ekip de çok güzeldi zaten, bütün arkadaşlar falan.
Dijitale tekrardan bir proje daha yapacağınız konuşuluyor ama bununla ilgili siz neler söyleyeceksiniz?
Şu anda bir şey yok. Görüştüğümüz bir şeyler var.
Hı hı.
Zaten netleşince biliyorsunuz yani.
Sizi seviyoruz. Hı hı. Peki yani hayatınızda biri var mı yok mu?
Haberiniz olur.
Bununla ilgili siz neler söyleyeceksiniz?
Yok dedim. Daha demin de sordun onu bak.
Ben duymadım onu. Ben onu duymadım.
Abi şey soralım
Sürekli bana çift dikiş
Yani sürekli
ya Çağatay abi.
yaptırıyorsunuz bak.
Sizi bulmuşken abi ilk Şahan Gökbakar filmiyle hani şeye çıkmışsınız, ön plana çıkmışsınız.
konuşuluyor çünkü.
O günden bugüne hayatınızda çok şey değişti mi?
Abi görüşürüz.
Çağatay gel buradan.
Tamam.
Ben kaçıyorum beyler. Allah'a emanet olun.
Abi teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Kendinize iyi bakın. Merhabalar, nasılsınız?